Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi Çanakkale İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Sözlerimin başında Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selamlarını ve sevgilerini paylaşıyor, katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, yarın mübarek Ramazan. Rahmet ve bereket ayına bu akşam kılınacak teravih namazları ve uyanacağımız sahurla merhaba diyeceğiz. Merhaba ya şehrur Ramazan. Ramazan ayı geliyor ama maalesef buruk ve mahzun bir şekilde. Öncelikle başta Gazze olmak üzere dünyada milyonlarca Müslüman toprakları işgale uğramış, evleri başına yıkılmış, aç bilaç olarak giriyor mübarek Ramazan ayına. Yokluklar içinde yoksul ve çaresiz olarak Allah'tan kendilerine ebedi kurtuluş ve huzur diliyor. Öz yurtlarında düşman işgalinden bir an önce kurtulmaları temenni ediyoruz inşallah.